Zeytin toplarken yerde bu, bu düşünceyle yere bakıyorum. Yere otuz santim yüksekliktesin, yere çömelmişsin, yerden zeytin topluyorsun, işte teke teke koyuyorsun şeylerin içine. Bunu yapsana oğlum. Bunu yapsana oğlum. Onlar öyle çıkmaya başladı. O resimler. Yerde zeytinler var, işte kertenkele, kertenkele de var, kuş da var, kelebek de var.
Ya farklı bir evren var orada. Değil mi? Makro e, makro dünya tam renkler tamamen değişik.
Yani öyle makro bir boyuta giriyorsun.
Sizin kullandığınızın dışında.
Ha, an, anlattığım bitkiler işte soğan otu, yok sarımsak otu.
Evet, evet.
Zaten yerel bitkiler var gibi.
Biraz Alice'in dünyası gibi.
Onun içine giriyorsun. Orada bir süre geçiriyorsun ama zeytin, zeytin topluyorsun o esnada.
Evet. Ya
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
çok güzel.
Onlar o serüvende çıkan işler aslında.
O, onlar bambaşka ama. Onlar da biraz daha çılgın, daha özgür bir şey.
Ha, hoşuma gidiyor.
Renkler çok. O kırmızılar, o otların içinden çıkan o fon çok güzel.
Yani şey güzel biliyor musun? Hani biraz önce sana söyledim ya, hani bir işi önüne açmak. Sabah atölyede kahvaltımı yaptıktan sonra buraya geliyorum.
Evet.
Yapacağım bir şey var atölyede. Önümde açık bir iş var.
Her gün geliyor musunuz atölye?
Her, her gün.
Her gün düzenli.
Her, her gün düzenli.
Kaç saat çalışıyorsunuz? Mesela ortalama.
Bir saat duruyorum.
Bir saat. Sonra dinleniyorsunuz.
Bir sigara içiyorum.
Ha.
Şimdi gidiyorum, çayımı al- almaya gidiyorum. Bırakıyorum işi. Ya da yarım saat. Sonra tekrar geliyorum. Şimdi işime bakıyorum.
<laughs>
Hadi, hadi bir daha gireyim diyorum. Hadi bir daha giriyorsun. O, o, o bir şey gibi.
Sonra zaten
Ee, işte şimdi benim buradaki yaşantımda hem bahçeyle uğraşıyorum.
Tavuklarım var. Kedi köpek var, bilmem ne var.
Hı.
İşte onlara özen gösterdiğim hayvanlar var. İşte tavuk öbürleri dövüyor. Onu dövmesi, dövmemesi için bir şeyler yapayım.
İsimleri var mı tavukların?
Koruyayım onu tabii. Şey yapayım, koruyayım onu falan, onu yaşatayım. İşte bebeler var, civcivler var.
Oo.
Birisi yatıyor, yeni civcivler gelecek.
Ha, gortluyor.
Böyle bir şey var, hayatım var. E, e, tilkişen topluyorum. Mantar topluyorum. Gelip resim yapıyorum.
Bir taraftan öyle.
Ee, yani böyle, böyle, böyle bir akış var.
Ne güzel.
O da hoşuma gidiyor böyle. Bu kurgu yeter diyorum. İşte arkadaşlarım geliyor. Onlarla sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum.
Sohbet ediyorsunuz.
Çay içiyoruz, kahve içiyoruz. Gidiyorlar, tekrar oturuyorum resimde. <laughs> Çalış. O bir şey boyutu. Şimdi yakalayınca işi, yakalayınca artık hani yani, e, bırakmana gerek yok.
Zaten bırakamıyorsunuz bir noktada. Evet. Gerek yok. Devam ediyorsunuz.
Anlatabiliyor muyum? Hani o da hayatından bir parça ol, olabilir. Yani bıra- bırakmak öyle oluyor.
Saatler çok çabuk geçiyor.
Hayatından bir parça haline getirebilirsen olayı, istediğin, istediğin kadar bırak olayı.
Evet.
Eninde sonunda gelip bu masaya oturacaksın.
Yine oturuyorsun.
<laughs> Anlatabiliyor muyum?
<laughs> Çok güzel.
Çünkü hazır olay. Işık yanıyor, kahvem var, çayım var.
Tabii. Oh,
E ne yapacak? Müziğin güzel çalıyor. Işık güzel.
oh.
Ne yapıyor? Otur resim yap ya. Anlatabiliyor muyum? Hani onu yapabildiğin zaman, o boyutu yakaladığın zaman sonuna kadar git gidebildiğin zaman.
Evet.
Gittiğin zaman da baş, bakıyorsun, produktiviteye geçiyorsun.
Gidiyorsunuz.
İş üretmeye başlıyorsun.
Hmm. Evet. Evet.
Daha zengin oluyorsun.
Okay. I'm putting over to you, meaning the last.
Evet. Burayı gözüken
Hayır.
bir şeyler var ya böyle bir şeyler koyuyor. Buraya bir ev daha koysak mı? Hı?
Tamam.
Hikaye benim Bitez'e yerleşmemle başlıyor. Ondan evvel Yat Limanı'nda küçük bir yerde oturuyorum. Fakat bir kadını sevdim. Onunla beraber Bitez'e yerleşelim fikri gelişti. Bitez bahçelerinde dolaşa dolaşa, dolaşa dolaşa, o zaman kimse yok Bitez bahçelerinde. Yerleşik hiç kimse yok. Sadece bahçeciler bahçeyi yapıyorlar. Bahçeleri çapalıyorlar, suluyorlar mandalinleri. Bir ev beğendik. Bu evde oturalım karar verdik. Ve evin sahibini bulup orada oturmaya karar verdik. İz, izin aldık. Karşılığında tamir edelim evi dedim. Kira usulü yoktu o zaman. Bilmiyorlardı. Ben de tamir karşılığında otururum şeyi verdik ve Bitez'e yerleştik. Hikaye böyle başladı. Bitez hikayesi. Bodrum hikayesinin de bir kısmı aslında. Bir gün böyle resim yaparken, eski zamanda olan bir hikaye. Resmi açmışım, çalışıyorum eski evimde. Birisi gelmiş. Arkadaşım gelmiş. Bana sesleniyor. Müfit diyor. Kafayı kaldırıyorum. Otları görüyorum. Allah Allah, ses nereden geliyor diyorum. Arkadaşım bana seslenmeye devam ediyor. Müfit, ya ne yapıyorsun diyor bana.
Tekrar bakıyorum. Yine otları görüyorum. Sesin geldiği yere bakıyorum. Ses yukarıdaki boşluktan geliyor. Ayağa kalkıyorum resmimden. Ayağa kalkınca resim aşağıda kalıyor. Ben kapıyı görüyorum. Kapıda bir arkadaşım gelmiş. Bana sesleniyor. Hayrola diyor. Ne oldu diyor. Ben o esnada resmin içinden çıkarak arkadaşımı görüyorum. Şaşırıyorum bu duruma. Aa, ne oldu ya diyorum. Resme bakıyorum. Ben biraz önce neredeydim diyorum. Biraz önce resmin içine girmişim, nüfuz etmişim. Yaprakların, otların arasında kendimi hissediyor, hissediyorum. Ama yani başımı kaldırmama rağmen hala yaprak ve otları görüyorum. Şaşırdım duruma. Sonra bu benim hayatımda bir değişikliğe yol açtı. O da resme nüfuz etmek, transa olabilmek gibi bir mevhuma farkına vardırdı beni. Resmin içine nüfuz etmek. Resmin içine girebildiğin zaman resmin içinde bir şeylerle uğraşıyorsun. Resmi oluşturuyorsun. Resmin olduğu yerden kendini görebiliyorsun karşı tarafa bakıp. Biz Bitez'de otururken ee, buraya taşınmaya karar verdik. Burası o zaman çok yaşanacak bir yer değilmiş gibi geliyordu o zamanlarda. Ama doğanın içinde oluşu, böyle çok naif bir görüntüsü olması bizi çok cezbetti ve buraya yerleşmeye karar verdik. Atölyemi yaptım. Yani o zamanki evimizi tamir ettik. Eski bir ev vardı. O evi tamir ettik. Oraya yerleştik. Fakat iki sene yaşadıktan sonra, iki sene sonra o ev bize yetmemeye başladı. Buraya bir ev yapalım fikri gelişti. Ee, o zaman inşaat bu, bugünlerdeki gibi böyle o kadar faal değil. Daha imkanlar daha kıttı. Taş yapmaya karar verdim ben evi. Fakat taş öyle her yerde satılan bir şey değildi. Taşı nasıl temin edeceğim?
Ya dediler, Görece'de Enver dayı var, taşçı. O bilir dediler. Git onu bul. Görece'ye gittim. Enver dayıyı buldum. Enver dayı yaşlı, başlı, uzun, iri yapılı. Gençliğinde belli ki sıkı bir insanmış. Ama taş kırıyormuş. Dedim böyle böyle Enver dayı, ben Kavaklı Kuyu'nun oradaki yeri aldım. Bana taş lazım. İyi hadi tamam sana taş yapalım bulalım falan dedi. Gel benimle dedi. Şimdiki bu evimizin olduğu yerin arkasındaki dağa gittik. Yani o taşların buraya gelmesi çok taş. Bu deve birkaç sefer yaptı tabii buradan. E, Gitti geldi, gitti geldi o kervan, taş kervanı. Buraya taş getirdi. O taşları usta, rahmetli Saim Usta, e, Yakaköylü, kesmeye, biçmeye başladı. E, elinde bir keser, bildiğimiz keser, keserle taş kesmeye başladı. Bu taşın cinsi biraz değişik, kartlan taş diyorlar buna. Bu taş toprağın içinde durduğu sırada yumuşak taş. Fakat gün yüzü gördüğü zaman, güneşe çıktığı zaman sertleşen bir taş. Taşın gelmesi, taşın kesilmesi hep böyle bir periyota bağlıydı. Taşın burada fazla beklememesi lazım. Beklerse sertleşiyor, ustanın da kesmesi zorlaşıyor. Dolayısıyla usta hızlı bir şekilde taşı kesmece, yüzlemece, düzlemece, işte kenar taşları, kolon taşları, şömine taşları, niş taşları, bütün bunların hepsini hazırlıyor. Ondan sonra örgü zamanı diyor. Örgü zamanı iki tane çocuk vardı. Mesut'tu birisinin adı. Onlar yardımcıylardı ona. Burayı imar etmeye başladık. Burada bir ev çıkmaya başladı.